Mardin'de sağlık yatırımlarının en büyüğü olan 750 yataklı Şehir Hastanesi'nin yapımı devam ediyor. 195 bin metrekare kapalı alana sahip olacak hastanemizde 260 poliklinik odası, 29 ameliyathane masası, 222 yoğun bakım yatak kapasitesi, 2213 araç kapasiteli açık otopark ile hizmet verecek olan hastanemizin 2025 yılı içerisinde açılması planlanmaktadır. 400 yataklı Mardin Eğitim Araştırma Hastanesi'ne ek bina yapılarak toplam yatak kapasitesi 700'e çıkmıştır. Ek bina ile birlikte kapalı alan 96.675 metrekare olmuştur. Poliklinik sayımız 69'dan 144'e, ameliyathane masa sayısı 10'dan 18'e, yoğun bakım yatak kapasitesi 68'den 113'e, diyaliz yatak sayısı 23'ten 32'ye, palyatif yatak sayısı 10'dan 20'ye yükselmiştir. Günlük hizmet verilen hasta sayısı 6500'den 10.000'e çıkmıştır. Sağlık çalışanlarımızın çocukları için kreş açılmıştır. 110 yataklı Kızıltepe Devlet Hastanesi ek binasının yapımı devam ediyor. 16.836 metrekare kapalı alana sahip olacak hastanede 4 poliklinik, 5 ameliyathane masası, 22 yoğun bakım yatak kapasitesi ile hizmet verecek. Nusaybin 30 ünit ağız ve diş sağlığı merkezi 6000 metrekare kapalı alana sahip olacak, 2 lokal ameliyathane masası ile hizmet verecek. Midyat 20 ünit ağız ve diş sağlığı merkezimiz 5318 metrekare kapalı alana sahip olacak, 20 ünit 3 lokal ameliyathane masası ile hizmet verecektir. Mardin'de sağlık yatırımları tüm hızıyla devam ediyor.